Çember çizmek için kullandığımız komut circle komutudur. AutoCAD ile çemberleri 5 farklı yöntemle çizebiliriz. Bu yöntemler: merkezi ve yarıçapı bilinen çember, merkezi ve çapı bilinen çember, 3 noktadan geçen çember, 2 noktadan geçen çember, 2 objeye teğet ve yarıçapı bilinen çember yöntemleridir. Draw araç çubuğundan Circle komutunu çalıştırıp komut satırımıza bakalım. Komutu çalıştırdığımızda komut satırında circle specify center point for circle şeklinde bir ileti var şu anda karşımızda. Bu iletiyle bizden çemberin merkez noktası isteniyor. Köşeli parantez içindeki seçenekler diğer yöntemlerle daire çizmemizi sağlar. Önce birinci yöntemle bir çember çizelim. Yani merkezi ve yarıçapı bilinen çember çizeceğiz. Bu iletiyle şu anda bizden dairenin merkez noktası isteniyor. Çizeceğimiz çemberin merkezi olarak ekranın uygun bir yerini tıklıyoruz. Örneğin şurası olsun. Eğer istersek bu noktayı koordinat olarak da girebiliriz. Noktaya girdiğimiz ve Specify Radius of Circle şeklinde yeni bir ileti var şu anda karşımızda. Bu iletiyle bizden çizeceğimiz çemberin yarıçapı isteniyor. Köşeli parantez içindeki diameter seçeneği çapı bilinen çember içindir. Biz yarıçap olarak 15 yazalım ve Enter tuşuna basalım. Şu anda gördüğünüz gibi yarıçapı 15 birim olan çemberi çizmiş olduk. Bu bizim birinci yöntemimizdi. Şimdi de merkezi ve çapı bilinen çember çizelim. Circle komutunu çalıştırıyoruz. Çemberin merkezi için ekranda uygun bir yer seçiyoruz. Örneğin şurası olsun. Komut satırına bakıyoruz. Specify radius of circle or diameter. Köşeli parantez içindeki diameter seçeneği için klavyeden D yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Burada bir açıklama yapalım. Köşeli parantez içinde bazı seçenekler diğer komutlarda da sık sık karşımıza çıkacaktır.
Dikkat edersek bu seçeneklerden her birinin harflerinden biri mutlaka büyük harfle yazılmıştır. Genellikle baş harfler büyüktür. Ama ilerideki derslerimizde de göreceksiniz. Bazen seçeneklerde aradaki harflerden biri de büyük harfle yazılmış olabilir. Seçeneğin hangi harfi büyük harfle yazılmışsa o harfi yazmamız gerekir. Seçeneğin isminin hepsini yazarsak da olur. Örneğin burada diameter için D harfi yazmamız yeterlidir. D yazıp Enter tuşuna bastığımızda Specify Diameter of Circle şeklinde bir ileti var şu anda karşımızda. Bu iletiyle çemberin çapı isteniyor bizden. Örneğin biz çemberin çapı olarak 25 yazıp Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi şu anda çapı 25 birim olan çemberimiz çizilmiş oldu. Şimdi de 3 noktadan geçen çember çizimini öğrenelim. Bunun için örnek uygulamamız için ekrana iki çizgi çizelim. Örneğin çizeceğimiz çember bu çizgilerin uç noktalarından ve birleştikleri yerden geçsin. Şu şekilde iki çizgimizi çizdik. Circle komutumuzu çalıştıralım. 3 noktası bilinen çember için köşeli parantez içindeki seçeneklerden 3P'yi seçmemiz gerekir. Klavyeden 3P yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında Specify First Point on Circle iletisiyle bizden çemberin geçtiği birinci nokta isteniyor. Birinci nokta olarak bu çizginin uç noktasını kenetlememiz gerekir. Bunun için komuttan çıkmadan Object Snap ara çubuğundan Endpoint düğmesini tıklayıp çizgimizin ucuna yaklaşıyoruz ve sarı kutucuk belirince tıklıyoruz. Şu anda birinci noktayı belirledik. Komut satırında Specify Second Point on Circle iletisiyle çemberin geçtiği ikinci nokta isteniyor şu anda. Aynı şekilde Endpoint düğmesini tıklayarak iki çizginin birleştiği noktayı tıklıyoruz. Specify Third Point on Circle. Bu iletiyle şimdi de üçüncü noktayı girmemiz gerekiyor. Endpoint düğmesini tıklıyoruz. Diğer çizginin ucunu yakalayıp işlemi bitiriyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi bilinen 3 noktadan geçen çemberimiz çizildi.
Bu yöntemle 3 objeye teğet bir çember de çizebiliriz. Bir de onun uygulamasını yapalım. Bunun için ekrana 3 tane çizgi çizelim. Çizeceğimiz çember bu çizgilere teğet olacak. Line komutuyla şu şekilde 3 tane çizgimizi çiziyoruz. Daha sonra Circle komutunu çalıştırıyoruz. 3P seçeneğini seçiyoruz. Birinci noktayı belirlemek için Snap to Tangent düğmesini tıklayıp birinci çizgiye yaklaşıyoruz. Sarı teğet işareti belirince çizgimizi tıklıyoruz. Aynı işlemleri diğer iki nokta için de yapıyoruz. Snap to Tangent düğmesini tıklıyoruz. Bu çizgiyi tıklıyoruz. Tekrar Snap to Tangent düğmesini tıklıyoruz. Ve diğer çizgiyi seçiyoruz. 3 çizgiye teğet çemberimiz şu anda çizilmiş oldu. İki noktadan geçen çember çizelim şimdi de. Bu yöntem de 3 noktadan geçen çember çizimi gibidir. Tek fark burada sadece iki nokta belirliyoruz. Draw araç çubuğundan Circle komutunu çalıştıralım. İki noktadan geçen çember için 2P seçeneğini seçiyoruz. Klavyeden 2P yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Birinci nokta olarak şu çizginin ucunu seçelim. Endpoint'i tıklayıp çizginin ucunu yakalıyoruz. Aynı işlemi ikinci nokta için de yapıp işlemi bitiriyoruz. Şu anda iki noktadan geçen çemberimiz çizilmiş oldu. Son yöntem olan iki objeye teğet ve yarıçapı bilinen çemberi çizelim. Bunun için bir çizgi ve bir çember çizelim. Çizeceğimiz çember bu iki objeye teğet olsun örneğin. Circle komutunu çalıştıralım şimdi de. TTR seçeneğini seçmemiz gerekir. Buradaki TTR, teğet, teğet, radius kelimelerinin baş harfleridir. TTR'yi seçmek için klavyeden T yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Sonra çemberimizin teğet olacağı çizgiye yaklaştığımızda sarı renkteki teğet işaretinin belirdiğini görüyorsunuz. O işaret varken tıklıyoruz. Aynı işlemi diğer obje olan çember için de yapıyoruz. Çembere teğet olacak noktaya yakın yere yaklaştığımızda sarı teğet işareti yine belirecektir. Yine tıklıyoruz. Şu anda bizden çizeceğimiz çemberin yarıçapı isteniyor. Yarıçap olarak 20 yazıp Enter tuşuna basıyoruz.
Şu anda 20 yarıçaplı ve 2 objeye teğet çemberimiz çizilmiş oldu.